Bugün vahşi ormandayız.
Dağa çıktık.
Bayağı zordu. Sanırım bu bir yavru ayı izi. Son 24 saat içinde gelişmiş.
Evet, gerçekten de benziyor. Doğada, vahşi doğada gezinirken bir sürü böcek var ve bu da bok böceği. Gerçekten yanlış demiyorum, bok böceği. Bunun yararı ne derseniz bu bokları yuvarlıyor yuvarlıyor top haline getirerek içine yavrularını koyuyor.
Yumurtalarını.
Yumurtalarını koyuyor. Biraz daha böyle.
Çok kıpırdıyor bu. Burada birçok hayvan ev sahipliği yapıyor. Buraya çöp atmayın. Doğayı koruyun. Mesela şuradaki ayakkabı var. Bunlar biz milyonlarca yıl sonra doğaya şey oluyor, karışıyor. O yüzden doğaya çöp atmayın. Doğamızı koruyun.
Bu çok Buranın gerçekten çok güzel bir manzarası da var. Çok güzel. İyi ki çıkmışız buraya.
Çıkması zor oldu ama değdi.
Az sonra zaten aşağı ineceğiz.
Haydi selametle.
Haydi selametle.